Oh, iyi ki geldik aşkım ha. Konakta hep böyle gizli kapaklı buluşmaktan vallahi sıkıldım.
Aşkım sen mi ben mi? Ama sabret az kaldı. Nasılsa kalender ağam da konağa döndü. İsteyeceğim seni ablandan.
Aşkım, hatta abim balayından dönmeden önce iste ki bize engel olmasın, tamam.
Ya kızım benim adım Ferhat. Dağlar engel olamamış bana. Baran da kimmiş ya?
<laughs> Şapşal.
Bak aşkım bak şunlara bak. Güya yardıma gelmişlerdi. Duy da inanma.
Hayatım, gösterdi ya çocuk resmini. En çok bu bölgede ol dedi.
Ya karıcığım bak biz iki saattir bu üzüm müdür nedir şunu arıyoruz hiçbir şey bulamadık. Sen şu Ferhat'la Dilan'a söyle bir an önce böyle bulalım gidelim şuradan lütfen ya.
Ah Hazar, senin aşka ve aşka hiç saygı kalmamış.
Yok yok karıcığım asıl küçüklerin büyüklerine saygısı kalmamış. Ferhat, Dilan kalkın çabuk. Kalk bir an önce bulalım öyle gidelim şuradan hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Allah Allah. Bu mu bak bak Ferhat bu mu?
Bakıyorum ha.
Bella. Aşkım ne oldu?
Yılan soktu Hazar, yılan. Ay bileğim çok acıyor ya, çok acıyor. Ne oldu?
Yılan sokmuş.
Ne?
Ferhat çakı var mı?
Var var ağam.
Ver çabuk ver. Çabuk. Aşkım bak biraz canın yanacak ama korkma tamam mı? İyileşeceksin.
Ya ne yapacaksın ki o zaman?
Zehirli kan akıtacağım. Dilan sen Bella'yı sıkıca tut.
Ya ağam bu bölgede zehirli yılan olmaz korkma.
Dilan bak bakalım sen anlarsın zehirli mi değil mi?
Ya saçmalama Hazar, aşk olsun ya, zehirli değilmiş işte.
Dur, dur aşkım iki saniye dur.
Geçti. Tamam geçti. Dayan. Geçti. Al bunu bağla Hazar. Sıkı iyice.
Tamam geçecek aşkım dur. Dur sakin ol geçecek. Geçti geçti aşkım. Gel bir tane. Gel. Korkma bir tane. Hastaneye götürüyorum seni iyileşeceksin korkma. Korkma aşkım.
Ay, ay, ay.
Al şunu, al şunu.
Allah mis gibi kokuyor ya Türkmen abla. Vallahi oh, o ellerine sağlık Türkmen abla. Vallahi akşam olsa da yesek parmaklarımı yiyeceğim.
Aa, bırak Asiye Allah Allah. Vallahi parmağını koparırım senin ha. Sana ne oluyor ya? Senin bu yaptığını Ayşe yapsa ses etmem ama.
Doğru dedin abla ya. Hakikaten ne bileyim işte onun yanında kala kala ona benzediysem demek ki.
Nerede hala? Bir, bir helvayı karamadın mı hala? Nerede?
Ya helvayı kardım da ekmek bekliyor, sorma.
Ne? Ne? Mıstık, nerede oğlum ekmek?
İskender amcam almaya gitti, hala gelmedi.
İ- İ- İskender amcan yok ki burada. Ne, nerede, nerede kaldı? Hala aramadınız mı? Nerede?
Aramam mı be ya? Aradım da telefonu hep kapalı.
Oğlum, evladım ben sana demedim mi ekmeği sen alacaksın diye. Niye amcam gitti?
Ya şimdi yeni araba aldı ya altına. İlla hava atacak. Israr etti gideyim diye. Ben de git dedim.
İyi halt yedin. O şimdi kim bilir nerelere takılmıştır. Ay Allah'ım ya. Yemin ediyorum taksiciliğe bile başlamıştır o arabayla. Haydi sallanma. Koş git ekmek al. Yallah.
Hayda! Yine bu konakta ihale bana kaldı. Vallahi arabalardan çok çalışıyorum.
Seni yemin ediyorum parça alırım ayağımın altına. Koş git diyorum ekmek al.
Para ver. Neyle alacağım ekmeği?
Oğlum sabah sana yirmi kayma vermedim mi ben?
Onu ekmek alsın diye İskender amcama verdim.
Hay ben senin de İskender amcanın da. Haydi yallah al fırla koş git. Bakkala sürüyorum seni haydi. O ne?
Ya hayatım artık indirir misin lütfen?
Ya aşkım indireceğim.
İyiyim ya.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam, teşekkürler.
Gel, otur.
Allah'ım ya.
Kızım senin ayağına ne oldu kız?
Üzerine falan basma, tamam mı bir tanem? Basma.
Hayatım iyiyim dedim ya. Merak etme.
Hayırdır yeni gelin?
Sen niye kendini uşağıma taşıtıyorsun?
Ya anacığım şu Nazgül'e it üzümü müdür nedir? Onu ararken Bella'nın ayağına yılan soktu.
Hmm, yandık.
Ama önemli bir şey değil. Ufak bir ısırık sadece.
Geçmiş olsun yenge, geçmiş olsun. Üzümler nerede?
Yuh abi ya. Vallahi billahi yuh sana. Yani koyun can derdinde, kasap et derdinde. Benim karım ne hale gelmiş, sen hala üzümden müzümden bahsediyorsun.
Vay ben öleydim. Ne üzüm var, ne ekmek var. Yemin ediyorum Nazgül üzüm niyetine sıkıp içecek beni.
Ay neyse neyse şimdi siz onu bunu bırakın da uşağım. Yılan yaşıyor mu yılan?
Yaşıyor. Anacığım öldürmedik ya. Niye?
Yok anam siz öldürmezsiniz de. Hani yılan ha bu Bella'yı soktu da <laughs> zehirlenip ölmüştür belki dedim yazık.
Ya.
Beğendin mi yaptığını? Ha? Beğendin mi?
Ya karıcığım ben şimdi ne yaptım?
Ya kimseye söylemeyelim demiştim ya sana. Al işte senin yüzünden herkese marmelat oldum.
<laughs> Malamat kız o malamat.
Ama neyse ne işte.
Yerin kulağı vardır. Nazgül duyar falan canı çeker. Aman konuşmayın öyle şeyler. Ha.
O da mı Nazgül?
Hep, hepsi.